Gazetecilik faaliyetleri nedeniyle 5. kez cezaevine giren gazeteci Barış Pehlivan, Cumhuriyet'teki köşesi için kaleme aldığı yazıda yıllar içinde cezaevi kültüründeki birçok kavramı öğrendiğini ancak açık cezaevine girince ilk kez duyduklarını kaleme aldı. Barış Pehlivan, cezaevi jargonunda öğrendiği bazı sözleri şöyle sıraladı. Kafa. Açık cezaevindeki ankesörlü telefon kuyruğunda sıranın başındaki kişi. 28'lik. Süreli hapis kararlarında maksimum yatılan 28 yılla cezalandırılan mahkum. Ortalık 56. Ortalığın karışması ve kaos olması. 1956 yılında yapılan ve bol gürültülü olmasıyla bilinen motorlara atfedilir. Meydancı, koğuşun temizlik, bulaşık gibi günlük işlerinden sorumlu mahkumu. Karşılığında günde bir paket sigara verilir. Gececi, koğuşta herkes uyuduktan sonra nöbet tutan mahkum, olası sorunlara karşı ilk müdahaleyi yapar. Mümessil, koğuşun idaresinden sorumlu olan mahkum. Sinyalci, mahkumdan sürekli bir şeyler isteyen kişi. İşveren, ispiyonculuk yapan kişi. Ameliyat etmek, zengin bir mahkumun varlığından faydalanmak. Fitili sağlam almak, cezaevinde ihtiyaç duyulan malzemeleri saklamak, biriktirmek. Trafik yapmak, cezaevi içinde malzeme alışverişinde bulunmak. Yer değiştirmek, cezaevi içinde hırsızlık olayının olması. Havalandırma yapılması, görevlilerin koğuş içinde detaylı arama yapması. Koğuşun patlaması, koğuş içindeki mahkumların başka koğuşlara dağıtılması. Kapıya vermek, bir mahkumun başka koğuşa gönderilmesini sağlamak. Paket olmak, başka cezaevine gönderilmek. Tek tekte olmak, tek kişilik hücrede kalmak. Terso yatmak, ihtiyaçlarını karşılayacak parası olmadan hapis yatmak. Takla atmak, görevli memura yalakalık yapmak. Volta atmak, dışarıda firari bir şekilde yaşamak. Deli ya da Bayrampaşa voltası. Kalabalık cezaevlerindeki avlularda yapılan, mahkumların arka arkaya dizilerek attığı volta biçimi. Kapı altına dikkat. Mahkumun tahliye olmasını engelleyen, unuttuğu bir suç dosyasına dair uyarı. Şampiyonlar Ligi. Kabadayıların ve ünlü mahkumların hapis yattığı yer. Kozmik Oda'nın değerli takipçileri, kanalımıza abone olmayı, bildirim zilini aktif etmeyi unutmayın. Derin detaylarla yepyeni videolar çok yakında kanalımızda.